Baba oluyorsun. Seni seviyorum. Ama bunu hemen öğrenemeyeceksin. Bunu yarın doğum günümde izleteceğim sana.
Sen harika bir anne olacaksın.
Anne.
Ahmet! Başımız büyük belada Aziz. Programa sızmışlar.
Annenin sana verdiği programı nereye sakladığını anlatacaksın.
Bilmiyorum. Yapma, yalvarıyorum.
Devletin güvenlik ağına sızacaklardı. Buna izin veremezdim. Programı sildim.
Sessizce hallet işini abi.
Sessizce.
Şehnaz Yüksel ve tüm mürettebat hayatını kaybetti.
Sabotaj yapıldı. Onun uçağı düşmedi, düşürüldü.
Sen kimsin?
İşte o gerçekten korkman gereken biri.